Evet arkadaşlar, kamyonlar gelmeye başladı. Hemen şöyle yerimizi alalım. Onlar damper yapa dursun. Biz de malzememizi yavaş yavaş yukarı atmaya başlayalım. Zaten dört araba herhalde. İkisi geldi. İkisi de biraz sonra gelir. E kendimi paralel şekilde belli bir yükseklikte olduğum zaman kamyon, on teker kamyonun döktüğü seviyeye yetişebiliyorum. Hem benim için rahat oluyor. E, paleti dik tutsam sürekli ileri yürümem gerekecek. Ya da yer değiştirirken sürekli paleti attırmam gerekecek. Ama bu şekilde paralel durduğumda direkt aldığım malzemeyi arka tarafa aktarabiliyorum. Öyle bir avantajı var benim için. Burası da zaten bayağı yığıldı. Dolmak üzere. Artık burayı pazartesi ya da salı günü, yarın pazar. Bu videoyu da büyük ihtimal pazar akşamı izleyeceksiniz. Sağ levyede yeni takıldı, tamir edildi. Ya daha doğrusu e, eskisi söküldü. Yeni sistem bir levye takıldı. Hissiyatı falan çok güzel. Tabi sedefsiz. Birinde sedef var, birinde yok. Sonuçta yenisi takıldığı için. Normalde kafa kısmını söküp değiştirebiliyorlar ama dedim gerek yok, ona tekrar dedim sedef çektiririm. Çünkü soldaki levyenin sedefi güzel oldu da sağ taraf pek güzel olmamıştı. Yapacak bir şey yok. Biraz eskiyene kadar kullanırız. Ondan sonra sedefini yaptırırız. Biraz da bu tarafa dönelim. Ben güneş ne taraftaysa tam tersine dönüyorum ki hem güneşi görmeyeyim, gözümü almasın diye. Çalışırken de dikkat ederim yani ona. Makineyle çalışırken eğer güneş karşımdaysa, imkanım varsa güneşi arkama alırım yani. İşinizi kolaylaştırmak sizin elinizde ya. Şimdi ben buraya bu sistemi kurdum. Şimdi arada da bir saat, bir buçuk saat bekleme sürem var. O bir saat sürede geçiyorum arka tarafa, oraya aktarıyorum. Yerimi hazırlıyorum derken öbür kamyonlar geliyor. Tekrar bir daha aşağı iniyorum. Aynı şey yani. Sistemi kurunca iş kolay gidiyor. Bir de başınıza size böyle çok bilmişlik yapan insanlar olmadığı zaman nasıl biliyorsan öyle yap dediklerinde Ben zaten hep işin biraz kolayına demeyeyim de pratik yoluna kaçarım. Yani pratik sistemde nasıl oluyorsa, pratiğimde nasıl kolayıma geliyorsa o şekilde yaparım. Ya bu mesleğe girdim gireli e, birçok makine kullandım. Loader kullandım. Kawasaki seksen beş, doksan, yetmiş, Hidromek e, kullandım. yüz iki S, J C B kullandım. Geldi sarı Hino. Olacak şöyle bir Hino. Tatlı tatlı çalışacaksın. E, sarı, kırmızı, beyaz o tür arabalar harbiden çok hoşuma gidiyor yani beyaz hele hele. Bir de artık piyasada e, herkesin kendi makinesi var, kendi kamyonu var. Şimdi kendisi mal sahibi olunca bir tık daha iyi bakıyor kamyonuna. E, şoför de iyi bakar yani operatör de aslında iyi bakar. Ben imkan verilsin bundan daha iyi bakarım makineye ama imkan verilmediği için bu kadar oluyor. Yani ben şimdi makine bazen kirleniyor. Mesela ay, benim gözümde e, eskavatör hangisi olursa olsun, iki tonluk da olsa, yirmi iki tonluk da olsa, elli tonluk da olsa ayda bir komple detaylı yıkanacak. Ayda bir. Günlük camları silinecek. Ben dün yağmur yağdı. Bugün yapamadım. Bugün elim değmedi. Aslında yapsam olurdu da hava yağmurlu gösteriyor. Şimdi yarın da yağmurluyken camı silmek biraz mantıksız geldi bana açıkçası. Yarın da yağmurlu hava çünkü. Bir gün için silmeye pek gerek yok. Ama on gün, on beş gün önü açık olsaydı camlarını falan silerdim yani komple makinenin bugün. Uzun süredir çalışmıyorduk mesela. Makineye hiç camını falan silmedim. Sonra geldim çalışmaya başlamadan güzelce ıslattım, yıkadım camları. Ondan sonra sildim. Yaparım yani kendi temizliğimi de yaparım. Biraz da bu taraftan dönelim. Bir arkadaşımız sormuş işte e, maaşlar nasıl oluyor, izinler, tatiller nasıl? Sonuçta bu meslek de, her yerde devlet memurluğu yok. Ha, devlet memurluğuna girerseniz devlet dairelerine her türlü izninizi alırsınız, sosyal haklarınızı alırsınız, tazminatınızı alırsınız. Ama piyasada, şirketlerde o sizin anlaşmanıza bağlı. Mesela biz de piyasada ayda iki gün, iki pazar tatil, geri kalan yirmi sekiz gün iş olduğu sürece çalışacaksın.
O sizin anlaşmanıza bağlı. Kimisi der dört pazar tatil der. Pazar çalışırsam çift yemeğimi alırım der. Yani maaşlar sektörde mesela asgari ücretin bir tık üzerinde oluyor genelde. Yani bu sektör hani içine girmeden anlamak çok zor ya. Hani herkes bir heves eder, bu mesleğe girer. Benim bu mesleğe başlayıp da sonra bırakan birçok arkadaşım var. Kimisi dükkan açtı, kimisi uzman çavuş oldu, kimisi otogaleri açtı. Yani bu, bu mesleğe girip de bırakan birçok arkadaşım var. O yüzden şimdi ne desem size yalan olacak. Önce bir sektörü yapan, yani bunu öğrenmek istiyorsanız bu sektörde olan birinin yanına gideceksiniz. Abi şartları ne? Ne şekilde çalışıyorsun? O adamdan öğreneceksin. Ondan sonra karar vereceksin. Yani herkes bir olmaz. Mesela ben bugün ayda on beş gün yatarım. Ee, yan tarafta başka bir harfiyat firması ayda on gün ancak yatar. Veyahut da beş gün ancak yatar. Şimdi burası Karadeniz. Karadeniz'de zaten ayın rahat bir haftası yağmur yağar yani. Kesin bir hafta ayda bir hafta bir yağmurumuz var. Ben zaten bir hafta tatilim olur kafadan. Ha, yağmurlu havada da işe gittiğimiz oluyor. Olmuyor değil. Yani işe gidersin, işi yaparken yağmur başlar. Çalışırsın, yağmur duracak gibi olur, durur, devam edersin ama sen işe gidersin, sel gibi yağmur yağar. Her taraf çamur. Yani çalışmazsın yani, bırakır gelirsin. Çünkü işi götüremezsin ileri. Ama gidip yağmur almayan bir bölgedeyseniz, yani Türkiye'nin her yeri çok yağmur alıyor diye bir şey yok. Bir Urfa'daysanız mesela adama diyeceğim ben dört pazar tatilimi alırım diyeceksin o adama. Çünkü orada yağmuru beklemek yani bir altı ay sürer herhalde. Yani durduracak şekilde, yani işi durduracak şekilde yağmur. Yani normal çise yağmur onlar illaki olur da çalışmaya engel olacak kadar yağmurdan bahsediyorum burada. O yüzden ne desem yalan. Herkes kendi piyasasına, kendi çevresindeki çalışma sistemine bakacak. Ona göre bu mesleği yapmak istiyor mu, istemiyor mu? Ona göre olup olmadığına karar verecek. Mesela benim bir arkadaşım var. Ya kesin yani şu mesleğe altı ayını ya altı ayını versin bu işi yapar eminim. Hatta imkanı da var, makine de alır. Ama pazar günü çalışma yüzünden e, bu mesleğe bir türlü ısındıramadım onu. Diyorum ki yani alış, makineni al, pazar günü çalışma. Yani alış, bu mesleğe ben seni alıştırayım, makineni al. Pazar günü çalışma ya, problem değil yani. Babadan hani atadan da desteği var. Atasından babasından da desteği var. Ya bugün bu makineyi kullanmayı öğrensin, iş yapmayı öğrensin, hemen ailesi makine alır yani ona. Sadece pazar günü çalışma yüzünden bu mesleğe ısınamadı.
O yüzden bu mesleği seçmeden veyahut da hangi makina, örnek veriyorum, gidip ee, sizin yaşadığınız bölgede mermer ocağı çoksa ya mermer mermere yönelin. Gurbete gitmek istemiyorsanız. Ama sizin çevrenizde harfiyat, inşaat bu tür şeyler çoksa bekoloder, eskavatöre yönelin. Lodere pek yönelmeyin. Yani o tabii sizin tercihinize kalmış ama ben gurbet yapmayacağım, ben kendi memleketimde çalışmak istiyorum diyorsan o bölgede en yoğun hangi makineler varsa o makinalara yöneleceksin. Sen şimdi gidip e, jumbo'yu, tünel delme makinesini öğrenirsen gurbet gurbet gezersin. Çünkü piyasada bulamazsın öyle bir iş. Sen gidip rok öğrenirsen, yani rokun kaderi yani gurbet. Her zaman olduğun bölgede rok operatörü arayan bir firma bulamazsın. Yani ocaklar, madenler onlar arar. Delik delmek için patlatma yapmadan önce rokla delik deliyorlar. Sonra dinamiti doldurup patlatma yapıyorlar malzeme çıkartmak için. Veyahut da yol şantiyeleri. Oralarda da aynen roklar çalışıyor. Şimdi seçtiğiniz makine de önemli. Bugün bekoloder, mini eskavatör, yani bu tür şeyler her türlü sizin bulunduğunuz bölgede neresi olursa olsun, yani Türkiye'nin, dünyanın dört bir köşesinde her türlü işi var. Kapınızın önünde her türlü işi bulursunuz onunla. Ama bugün bir jumbo, bir ne bileyim işte e, püskürtme makinesi, şaktirit, e, şaktirit makinesi diyorduk biz eskiden tünelde. Robot da deniyor. Onu mesela her yerde iş bulamazsın. Yaşadığın bölgede bulamazsın. Ya tünel olacak, ya yol şantiyesi olacak. Çünkü palyelere falan bu e, yolda giderken mesela ana yollarda kenarda böyle beton atılmış palyeler görürsünüz. Yüksek yüksek. Onları mesela püskürtmeyle atıyorlar o betonları. Yani bir kalıp kurup da kalıbın içine dökmüyorlar betonu. Püskürtme sistemiyle atıyorlar. Onun işini her zaman kendi bulunduğunuz bölgede bulamazsınız. Ama yok ben fabrikada çalışacağım, kafam ağrımasın, kıyır kıyır işimi yapayım diyorsanız fabrika türü, şantiye, beton santrali olur, çakıl ocağı olur, mermer ocağı olur. Loader öğreneceğim. Mesela burada beş altı tane, yedi tane yer var. Ee, kereste fabrikaları da var mesela. Orada da loaderciler var. Kedikumu var, e, kil şantiyeleri. Bunlarda da loader var. Yani mesela Fatsa piyasasında bir genç e, loader öğrense işsiz kalmaz. Yani illaki buradaki fabrikalardan birinde illaki iş bulur. Ya aslında sektörün nabzını yoklamak yani önemli olan. Hem sizin ilginizi çeken makina hem de sektörün nabzını yokladığınız zaman emin olun ki iş bulursunuz, işsiz de kalmazsınız. Önemli olan şartlarımızı alabilmek. Kimse bir yerde temelli kalıcı değil. Ben hiçbir iş yerine girerken buradan emekli olurum mantığıyla girmedim. Ha, kimseye de girmesini tavsiye etmem yani. Çünkü e, oradaki Eyvallah eyvallah. Sağ ol, Allah razı olsun. Dayım diyor ben sonum diyor. Daha araba yok diyor. Ona göre diyor. Yani işin bitir git diyor. Ya bir de kaza olmuş. Kamyonun biri refüja vurmuş herhalde de. İyi, şoförde falan bir şey yokmuş Allah'tan. Tekeri mi ne kopmuş. Can kaybı da yok. Birine de vurmamış. Maddi hasar. Yapılır bir şekilde. Ya diyeceklerim bu kadar. Arkadaş sormuş yorumlarda. Demiş abi böyle böyle şartlar ne, şu ne, bu ne, izinler nasıl oluyor? Yani şimdi ben size kendi e, çalışma sistemimi söylesem her yeri öyle zannedersiniz. Ben bu mesleğe başladığımda gerçekten yani her yeri e, burası gibi, hani çıraklık yaptığım ocak gibi zannediyordum. Mesela pazar günleri tatil, işte yağmurlu havalarda gelmiyorsun, kar yağınca çalışmıyorsun. İşte e, böyle çok sıkı fıkı bir işimiz yoktu ocakta. Yani böyle harra gürre çalışmıyordu operatörler, kafasına göre çalışıyordu. Elektrikli kova vardı, taşı eliye eliye çeneye gönderiyorduk mesela. Hani hiç sıkıştırmıyorlardı. E sonra başka bir ocak gördüm. Yani adamlar harra gürre, yani malzeme çıkartmak için üç dört makine uğraşıyorlar. E öyle yerde denk gelebilir, rahat yerde denk gelebilir. E şöyle bir şey de var. Ben şimdi buraya girdim, bir sene oldu. Şu an burada ben kendi sistemimi kurdum yani kendi işimde. İşe gideceğim adamları biliyorum. E, kimler nerede çalışacağımı biliyorum. Hani bir şey lazım olduğunda kime çağıracağımı biliyorum. Sistemi de kurduğum zaman kimseyle muhataplığım yok. Yani kimseyle uğraşmıyorum. Gidiyorum, kendi işimi görüyorum. Makinenin saatini yazıyorum. Notumu alıyorum. Devam. Ya bu sistemi de oturtmak mesele yani. Bunu sistemi oturttuktan sonra çalışma sistemini o zaman rahata eriyorsunuz aslında. Yani ilk işe girdiğimde ben on beş gün bir e, cabalamıştım yani. Yok kalkacaksın, yok şurada şu var, yok burada bu var, yok makinenin şunu eksik, yok bunu eksik. Yani sürekli bir şeyler çıkıyordu. O yüzden Milleti tanımıyorsun, gittiğin çevrede yeni insanlar görüyorsun. Ha, çok güzel dostluklar da edindim. Hocam vardı Hamza, ay canını yedim. Pazar günü geliyorduk şantiyeye, yağmur yağıyor, iş yok. Basıp gidiyorduk kahvaltıya. Ya düşün yani, işçi normalde hani asıl e, resmiyette bizim o an e, saha içinde olmamız lazım. Orada görünmemiz lazım. Başka bir yerde olmamamız lazım. Ama patronlar da pek takılmıyordu. Gidin diyordu, kahvaltı mı yapıyorsunuz, eğleniyor musunuz, geziyor musunuz, kendinize dikkat edin diyordu, gidin. Ha, bu tür şeyleri tolere ediyorlardı yani. Örnek veriyorum, şantiyede e, şantiyeye malzeme çekecek sahaya. Taş çekiyordu mesela kamyoncu Hamza. İyi don benim. Görüşemiyoruz çoktandır ya. Neyse. Ben makineye iş olmasa da sahaya gidiyordum. Kamyonda geziyordum onunla beraber. Ocağa gidip geliyorduk. Ne bileyim yolda muhabbet ede ede geziyorduk. Ola ki diyordum hani kamyon sahada batar. Sonuçta yağmur yağıyor. Yerde çamur oldu iyice üç dört günden. Batar eder çekerim diyordum. Bana diyordu anahtarı üzerine bırak hiç gelme diyordu. Ya git yat diyordu. Gelme diyordu sahaya, ben hallederim diyordu. Ya böyle insanlarla da çalıştım yani. Bu kedi kumunda mesela burada benim eniştem vefat etti. Loderciyle hani pek bir son, samimiyetim de yok. Bu fabrikada çalışan loderciyle. Yerime operatör baktım. Denk getiremedik. Biriyle anlaşmıştık. O ara bizim uşaklar da dedi idare ederiz abi. O ara herkesin işi çıktı derken makineye kimseyi bulamadım. Hem eniştemin cenazesi var, hem ehli, motor ehliyeti alacağım. Hepsi aynı güne denk geldi. E, o günde loderci beni aradı. Aga dedi gelemiyorsan hiç dedi zorlama. Benim dedi burada bonkeri doldurunca dedi giderim dedi, iterim malzemeyi. O zaman bu kadar sıkışık, yani bu kadar dolmamıştı burası. Yani en azından bir on on iki araba dökebiliyordu. Ondan sonra düzeltmen gerekiyor ama. Neyse ben dedi giderim dedi. Arada bir orayı dedi sıkıştırırım dedi. Bugün yarın seni idare ederim. İki gün gelmesen dedi. Cumartesi pazar. Öyle mi aga öyle. Allah razı olsun senden dedim yani. Gerçekten adamla hani burada tanıştık. Burada samimiyetlik kurduk. Ya bugün ya, ne bileyim ya. Yani kimse kimseyi idare etmiyor. Böyle iyilikler görünce insan şaşırıyorum yani. Diyorum ki o zaman ben bu adama hani gerçekten dürüst davranmışım. Ben de mesela ben de kıyamı yapıyordum. Nasıl yapıyordum? Ha, saatlik çalışıyorum ama benim de akşam altıda mesaim bitiyor. Ama fabrikanın önüne bir ma- malzeme yığılıyor. Bir de son sefer ne kadar kamyon varsa piyasada hepsi orada. on beş on altı kamyon geliyordu. Şimdi dört var diye şimdi dörtte geliyor işe. O dediğim arkadaş. dörtte geliyor gece on ikiye kadar. Sabah sekizde geliyor. dörtte veriyorlar birbirlerine. dörtte devredince makineyi. Ondan sonra dörtte gelen gece on ikiye kadar orada kalıyor. Onur vardı işte.
Şimdi dörtten on ikiye kadar o on altı on yedi kamyon malzemeyle uğraşacak. Hem de bonker besleyecek. Ben ne yapıyordum? altıda mesaim bitiyordu ama gitmiyordum. yedi, yedi buçuk, sekize kadar fabrikada onunla beraber hem malzemeyi karıyordum, hem aktarmasını yapıyordum. Ona orada çalışma alanını açıyordum. Onu rahatlaştırıyordum. Diyordum ki aga ben gidiyorum, hakkını helal et. Yani demek ki iyilik yapan her zaman iyilik bulur. E, kötülük düşünen de kötülük bulsun ya. Gerçekten bulsun ya. Smile dursana şurada. Tamam, benden bugünlük bu kadar ya. Mesai biter. Yarın da tatil zaten. Buraya düldülle geldim. O yüzden şöyle bırakayım ya. Yağmur yağarsa ne olur? Bir şey olmaz ya, ne olacak? Az da düzleyebilsek makineyi de gelince yağına bakarız. Tamam, şöyle iyi. Makinenin depo tarafını buraya döndürdüm ki gece kamera da var, şu fabrikanın köşesinde kamera var. Yani orada orada da bırakabilirim. İleride de bırakabilirim ama şu an tam kameranın açısında. Yani bir şey olsa, bir şey çalınsa mazotun göstergesi belli yarım depoda. Sabah gelirim bakarım mazot düşmüş mü aşağıya. Hemen kamera kaydından bakarım. Yani güvenlik de önemli yani kendinizi ne kadar... Ha ben şimdiye kadar hiç kullandığım makine mazot çalınmadı. Ama çalınabilir yani, şimdi ne diyeyim. İnsanoğlu bu çiğ süt emmiş, ne yapacağı belli olmaz. Neyse bir düzeneye toplayalım. Yavaştan gidelim. Sağ levyemiz yeni takılmış demiştim zaten.